Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitabinel kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe eceluhum lâ yestehirûne sa'aten ve lâ yestakdimun. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Eksiru zikra hâdihil lezzat. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah aleyhissalatu vesselam. Muhterem cemaatimiz, değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimize sonsuz hamd, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin üzerine olsun. Ve aynı zamanda fani dünyadan baki olan aleme yolculuğun ilk aşamasında bulunan Samet kardeşimize Yüce Rabbim gani gani rahmet eylesin. Mağfiret eylesin. Seyyiatını hasenata tebdil eylesin. Zor olan ölümü hesabını kolay etmek sureti ile nimete tebdil eylesin inşallah. Geride kalan yakınlarına, sevenlerine, ailesine Yüce Rabbim sabırlar ihsan eylesin. Rabbim kalan gençlerimizi bu devlete, bu millete, bu ümmete bahşeylesin inşallah. Muhterem cemaatimiz, çok uzatmayacağım. Samet kardeşimize, gencimize karşı iki vazifemiz var. Onu yapmaya davet edeceğim. Fakat bir ayet ve hadis okudum. Onların mealini arz edip ondan sonra vazifeye geçeyim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbim der ki, ecel vakti geldiğinde ne bir an ileri ne bir an geri hiç kimsenin buna gücü yetmez. Hepimiz için Mevlamızın katında takdir edilmiş olan bir zaman dilimi vardır. Bu kimimiz için azdır, kimimiz için çoktur. Yüce Rabbimiz hikmetinden sual olunmayan kararı ile Samet kardeşimize 21-22 sene ömür takdir etmiş. 100 sene de yaşasa, 200 sene de yaşasa hepimiz için ve onun için belli bir son var, ölüm. Öbür tarafta baki, sonsuz, bitip tükenmek bilmeyen bir hayat var. Ve orada da ferikun fil cennet ve ferikun fis sa'ir. İki yol var. Ya cennete gider ya cehenneme gider. Özellikle Samet kardeşimize ve bizlere Yüce Rabbim cennete giden yola girebilmeyi, dünyada iken o yolu kazandıracak amel ve iş sahibi, güzel iş sahibi olabilmeyi hepimize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Efendimizin hadis-i şerifinde arz edeyim, vazifemize geçelim.
Dünyanın aldatıcılığını yok eden, sizi o tuzaklardan, aldatmalardan koruyacak olan ölümü çokça hatırlayınız diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şu gencecik ölümden bile ibret almayan insan acaba hayatından neyden ibret alır? Burada gencecik kardeşlerimizi görüyorum. Tahmin ediyorum akrabası, arkadaşları. Allah'ın bu genç kardeşlerimize, cemaatimizin içerisindeki bu evlatlarımıza cami sevgisini, Kur'an sevgisini, namaz sevgisini, güzel ahlak sevgisini, vatanına, milletine faydalı birey ve evlat olabilmeyi Yüce Rabbim bahşeylesin inşallah. Görüyorsunuz, genç yaşlısı yok. Bir şekilde şu dünyadan ayrılık var. Rabbim hepimize hayırlı akıbetler bahşeylesin. Muhterem kardeşlerim, bu kadarı arif olanlar için yeterlidir diyorum ve Samet kardeşimiz için sizleri iki vazifeye davet ediyorum. Sizler hali hayatındayken Samet kardeşimizi bilen, tanıyan, eşi, dostu, akrabası, arkadaşları, yarı yaranı olarak Allah'a inanmış, ahirete inanmış, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmiş bir mümin kardeşimiz olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah'ım razı olsun. Hepimiz insanız, beşeriz. Mutlaka meydana gelmiş aramızda hak ve hukuklar olabilir. Lütfen kendisine yönelik dünyevi, uhrevi, maddi manevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim yaptığınız şehadeti, verdiğiniz helalliği kabul ve karin eylesin. Bu son yolculuğu Samet kardeşimiz hakkında hayırlı ve mübarek eylesin. Son durağını, menzilini, mekanını cennet eylesin. Allah hepimize hüsnü hatime nasip eylesin.